Merhaba arkadaşlar. Bugün size sabah kahvaltınızın favorisi olacak havuçlu doğal ekmek yapıyoruz. İnanın çok lezzetli oldu. Hadi şimdi geçelim yapım aşamasına. Öncelikle yoğurma kabına 3 tatlı kaşığı kuru toz maya atıyoruz. Ve 1 tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra üzerine 2 tatlı kaşığı şeker ilave ediyoruz. Ilık suyumuzu yoğurma kabına ilave edip ve malzemeleri karıştırıyoruz arkadaşlar, harmanlıyoruz. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Önceden rendeden geçirdiğimiz havuçlarımızı, 4 adet havucumuzu yoğurma kabına döküyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Göz kararı unumuzu ekliyoruz. Biz 4 kişilik ekmek yaptık arkadaşlar. Siz göz kararı ailenize göre yapabilirsiniz. Hamur kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz.
Hamurumuz kulak memesi kıvamına geldi. Hamurumuzu ısıtma borcamına döküp düzleştireceğiz. Altına biz yağlı kağıt koyduk yapışmaması için. Şimdi düzleştiriyoruz. Ve yarım saat 45 dakika hamur kıvama gelmesi için bekliyoruz. Hamur kıvama geldi ve üzerine önceden bir yumurta sarısı ve biraz sıvı yağ ekleyip karıştırdıktan sonra hamurumuzu üzerine sürüyoruz. Gördüğünüz şekilde gibi. Önceden ısıttığımız 180 derecedeki fırınımıza ekmeğimizi veriyoruz. Dileyen üstüne çörek otu serpebilir. Farklı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz sade sevdiğimiz için bu şekilde yapıyoruz. Annem içleri hava alsın diye şişle delme işlemi yapıyor. Hadi şimdi fırına. Evet, ekmeğimiz oldu. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.